Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu bir çokluğun belirtilen birim kesir kadarını bulma. Bir çokluğun birim kesir kadarını bulurken nesne sayısı kesrin paydasında bölünür, çıkan sonuç pay ile çarpılır. Bunu ezberlemenize gerek yok. Zaten sorularda bunu öğreneceksiniz. 8 çiçeğin 1 bölü 4'ü kaç çiçek eder? Burada 8 tane çiçeğimiz var. Bunun 1 bölü 4'ünü bulacağız. Bu arada birim kesir neye deniyordu? Payı 1 olan kesre birim kesir deniyordu. 1 bölü 4 de bir birim kesirdir. 8 çiçeğimiz var. 1 bölü 4'ünü bulacağız. Bunu 4 eş parçaya böleceğiz. 1, 2, 3, 4. Her parçada kaç tane çiçek var? Her parçada ikişer tane çiçek var. Bunu hesapla da yapmak istersek 8'i 4'e bölüyoruz. Yani paydayı bölüyoruz. 8'de 4, 2 kere, 2 kere 4, 8, çıkardık 0. Sonra çıkan sonucu pay ile çarpıyoruz. 2'yi 1 ile çarparsak sonucumuz 2 tane çiçek şekilden de bunu görüyoruz. 15 yıldızın 1 bölü 5'i kaç yıldız eder? Burada 15 tane yıldızımız var. Bunun 5'te birini bulacağız. Yani 1 bölü 5. 5 parçaya bölsek şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi her parçada 3 tane yıldız oluyor. Bunu işlemle yapalım. Bir çokluğun birim kesir kadarını bulmak için verilen sayı paydaya bölünür, payla çarpılır. Paydaya bölüyoruz. 15'i 5'e böleceğiz. 15'te 5, 3 kere 3 kere 5, 15, çıkardık 0. Ne yapıyorduk? Sonra çıkan sonucu pay ile çarpıyoruz. 3'ü 1 ile çarparsak 3 tane yıldız ettiğini görüyoruz. Zaten şekilde de bunu görmüştük. Diğer sorumuza bakalım. 12 elmanın 1 bölü 4'ü kaç elma eder? Burada elmaları görüyoruz. 12 elmamız var. 1 bölü 4'ünü bulacağız. Şöyle 4 parçaya ayıralım. 1, 2, 3, 4. Her parçaya kaç elma düştü? 3 elma düştü. Şimdi bunu hemen işlemle yapalım. 12'yi paydaya bölüyorduk. Yani 4'e bölüyoruz. 12'de 4, 3 kere, 3 kere 4, 12 çıkarttık 0. Sonra çıkan sonucu pay ile çarpıyoruz. 3'ü 1 ile çarparsak çıkan sonucumuz 3 elma olur.
Diğer bir örneğimiz, Halil İbrahim 75 sayfalık bir kitabın 1/5'ini okumuştur. Halil İbrahim kaç sayfa kitap okumuştur? Halil İbrahim'in kitabı 75 sayfa. 75 sayfanın 1/5'ini okumuş. O halde ne yapacağız? 75'i 5'e böleceğiz. 7'de 5, bir kere, 1 kere 5, 5 çıkardık. 7'den 5 çıktı 2, 5'i aşağı indirdik. 25'te 5, 5 kere, 5 kere 5, 25 çıkardık 0. 15. 15'i ne yapacağız? Payla çarpacağız. 15'i 1 ile çarparsak Halil İbrahim 15 sayfa kitap okumuştur. Bu şekilde hesaplanır. Diğer örneğimize bakalım. 50 TL'nin 1/10'unu bulalım. 50 liramız var. Bunun 1/10'u kaç lira eder? Onu bulacağız. 50'yi ne yapıyoruz? Paydaya bölüyoruz. Paydamız 10. 50'de 10. 5 kere 5 kere 10. 50. Çıkardık 0. Şimdi çıkan sonucu payla çarpıyoruz. 5'i 1 ile çarparsak 5 sonucunu elde ederiz. Buradaki örneklerimizi yapalım birlikte. 84'ün 1/7'sini bulalım. Ne yapacağız? 84'ü payda da 7 olduğu için 7'ye bölüyoruz. 8'de 7, 1 kere 1 kere 7, 7. Çıkarttık. 8'den 7 çıktı 1. 4'ü aşağı indirdik. 14'te 7, 2 kere 2 kere 7, 14. Sonuç 0. 12 oldu. 12'yi de <clears throat> payla yani 1 ile çarparsak sonucumuz 12 olur. Diğer örneğimiz 65'in 1/5'ini bulalım. 65'i payda olan 5'e bölüyoruz. 6'da 5, 1 kere 1 kere 5, 5. Çıkardık. 6'dan 5 çıktı 1. 5'i aşağı indirdik. 15'te 5, 3 kere 3 kere 5, 15 çıkarttık 0. Çıkan sonucu ne yapıyorduk? Payla çarpıyorduk. Yani 13'ü 1 ile çarparsak 13 olduğunu görüyoruz. 36'nın 1/6'sını bulalım. 36'yı 6'ya bölüyoruz. 36'da 6, 6 kere 6 kere 6, 36. Çıkarttık 0. Çıkan sonucu payla çarpıyoruz. Yani 6 ile 1'i çarptık mı sonucumuzu 6 buluyoruz.
42 yumurtanın 1/7'si kırıldı. Kaç yumurta kırılmış olur? 42 tane yumurta varmış. Bunun 1/7'si kırılmış. 1/7'sini bulmak için 42'yi 7'ye böldük. 42'de 7, 6 kere 6 kere 7, 42. Tabi bölme işlemi yaparken de çarpma işlemini çok iyi bilmemiz lazım. Çarpım tablosunu çok iyi ezberlemeye çalışalım. 6. 6'yı da ne yapacağız? Pay olan 1 ile çarpıyoruz. 1 kere 6, 6, yani 6 tane yumurta kırılmıştır. Bir baloncunun 48 balonunun 1/8'i patlamıştır. Baloncunun kaç balonu patlamıştır? 48 tane balon varmış. Bunun 1/8'i patlamış. O halde 48'i 8'e böleceğiz. 48'de 8, 6 kere 6 kere 8, 48. Çıkarttık 0. Çıkan sonucu da payla yani 1 ile çarptık mı 6 tane balonun patladığını görürüz. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.